Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Kılınç. Kulaklarım tıkalı, burnum tıkalı, ağzım yüzüm her yerim tıkalı. Ama çok heyecanlı bir serinin başlangıcını bugün vermek istedim. Bugün arkadaşlar gittik. Maalesef bunu yapmak zorundaydık ama kredi çektik. Bunu atalım böyle. Ve size incelemek için telefon aldım. Redmi Note 11 Pro yeni çıktı. Çıkalı bir ay falan oldu yani. Biz ancak kendimizi dengeleyebildik ve bu telefonu sizler için incelemek için satın aldım. Şimdi bu videoda kutu açılımını yapacağız.
Arkadaşlar, videonun en sonunda telefonla çekmiş olduğum fotoğrafa videoları koydum. Videoda söylemeyi unutmuşum. Haberiniz olsun. Gidip en sonunu videonun izleyerek bu telefonla çekilmiş fotoğraf ve videolara ulaşabilirsiniz.
Ve şöyle telefonun tasarımına ve özelliklerine bakacağız. Bu telefonun her türlü inceleme videosu gelecek. Detaylı inceleme, fotoğraf kalitesi, PUBG, yani aklınıza gelebilecek telefonun ıncını cıncını çıkaracağız. Ve ben bu telefonu inceledikten sonra da satacağım. Sonra inşallah yeni telefonlarla, en çok satılan telefonlarla devam edeceğiz. Bu ayın en çok satılan telefonu almış arkadaşlar Trendyol'da. Aşağıda linkini bırakacağım. Gidip siz de inceleyip satın alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biraz zor konuşuyorum, o yüzden özür dilerim. Dediğim gibi bu telefonun satış linkini aşağıya bırakacağım Trendyol'dan. Benden de satın almak isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Sıfır fiyatına göre daha uygun satacağım. Şimdi gelin kutuyu bir açalım ve kutunun içinden neler çıkıyor öncelikle ona bakalım arkadaşlar. Ondan sonra teknik veriler ve birazcık ön inceleme yapalım. Bu arada bu tarzda daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız ve aynı zamanda bana sormak istediğiniz herhangi bir konuyla ilgili bir soru varsa aşağıda yorumlarda muhakkak sorun. Ben bu videolara aşırı önem vereceğim. İnşallah çok güzel olacak. Dediğim gibi bunu ben de satacağım ama aşağıdan Trendyol'dan linkini bırakacağım. Oradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin bir kutunun açılımını yapalım. Trendyol kutusuyla geliyor. Şöyle açalım. İçinden <laughs> görmüş olduğunuz gibi baloncuklar çıkıyor. Bunu kenara atalım ve telefonun kutusuyla. Telefonumuz Redmi Note 11 Pro arkadaşlar. Şimdi bunu açalım böyle. Görmüş olduğunuz gibi arkasında güvenlik bandı ve aynı zamanda garanti belgeleri bulunmakta arkadaşlar. Evet, garanti belgesini kenara koyduk. Arkadaşlar Redmi Note 11 Pro'nun jelatinini söktük ve kutusunu şöyle bir açalım. Görmüş olduğunuz gibi kutuyu açar açmaz burada büyük ihtimalle asla okumayacağımız kağıtların yazılı olduğu bir şey karşılıyor bizi. Üstünde Power by Redmi yazıyor. Açalım bakalım içinde neler varmış. Şöyle açıyoruz. Evet, bir adet sim iğnesi çıkıyor buradan. Ve burada, evet, bunu ben yorumlarda görmemiştim. Arkadaşlar yorumlarda da yazmamışlardı bunu açıkçası ama şöyle görmüş olduğunuz gibi kılıf çıkıyor. Bence bir markanın kılıf yollaması gerçekten 10 numara bir hareket. Şöyle içinden gene kullanma kılavuzları, hızlı başlangıç ve şeffaf kılıf çıkıyor.
Şimdi şeffaf kılıfı bir yana bırakalım ve telefonu kutunun içinden elimize düşürelim arkadaşlar. Bakın Redmi Note 11 Pro 108 megapiksel kamerası var, 67 Watt hızlı şarj alıyor, 120 Hz AMOLED ekrana sahip ve yüksek performans MediaTek C96 işlemciye sahipmiş. Şimdi sizi jelatin sesiyle baş başa bırakacağım. Telefonun rengi benim çok hoşuma gitti. Arkası parmak izini çok tutuyor demişler ama bence tutmuyor o kadar. Onu da söyleyeyim. Bu arada kutunun içinde başka neler varmış ona da bakalım. Şöyle kutumuzu kaldıralım. Evet, şarj aleti, şarj adaptörü ve buradan da bir takım kağıtlar çıkıyor. Şöyle bir kenara bırakalım arkadaşlar bunu. Bakın şurada şarj aletinin başlığı 67 Watt, uzatma kablosu. Şöyle şunu takalım arkadaşlar. Bunları tekrar yerine koyup telefonla bir baş başa kalalım. Arkadaşlar elimde görmüş olduğunuz telefon Redmi Note 11 Pro arkadaşlar. Şimdi bu Pro modelinin 8 GB'lık versiyonunu aldım. Sebebini şöyle söyleyeyim. Bence siz de 8 GB'ı tercih edin. Çünkü oyunlarda ekranı ikiye böldüğünüz zaman ve aynı zamanda diğer işlemci gerektiren işlemlerde arkadaşlar, aynı zamanda RAM gerektiren işlemlerde telefonu daha rahat ettirecek ve uzun süre kullanmak istiyorsanız zaten en yüksek hafızayı ve en yüksek RAM'i olabildiğince tercih etmeye çalışın. Şimdi bu telefonun fiyatını ben şu anda 7000 lira olarak görüyorum piyasada. Daha doğrusu 7200'den başlıyor, 7.5'a kadar gidiyor. Aldığınız yere göre değişiyor. Peki Xiaomi bu sefer fiyat performans yapamamış mı derseniz, kesinlikle fiyat performans bir telefon. Benim izlediğim incelemelerde de söylendiği üzere arkadaşlar. Şimdi ben bir teknik özelliklerini sizlere söyleyeyim. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz telefon benimle uzun süre kalacak. Dediğim gibi çok uzun testleri gelecek arkadaşlar. Şimdi bunun arkadaşlar ekranı 6.67 inç büyüklüğünde Full HD Plus 120 Hz bir ekrana sahip. İşlemcisi MediaTek Helio C96, RAM'i 8 GB, biz 8'liğini aldık. Bunun 6'lısı da var, dikkat edin. Depolaması da 128 GB şu an elimizde bulunanın. Ön kamerası 16 megapiksel ama 4K video çekemiyor. Bu arada iPhone telefonlarda da ön kameralarda amiral gemileri hariç 4K video çekemiyor. O yüzden bu çok büyük bir kayıp değil. Arka kamerada 108 megapiksel arkadaşlar bir kameramız var. 108 megapiksel kamerayla çekilmiş olan görüntüleri detaylı incelemede ben koyacağım. Ama 108 megapiksel kamera diye kendinizi arkadaşlar çok şartlandırmayın çünkü bu çok kullanılan bir kamera türü değil. Bu sadece çok fazla ayrıntı beklediğiniz fotoğraflarda kullanmanız gereken bir çeşit. Çünkü bir kere boyutu da büyük, telefonda da çok yer kaplıyor ve 108 megapiksel o kadar da arkaya bokeh efekti vermiyor. Ve işletim sistemi de MIUI 12.5. Bu da Xiaomi'nin işletim sistemi arkadaşlar. Elimizdekinin 5160 mAh bataryası var ve yaklaşık olarak 67 Watt'ta güce sahip arkadaşlar. Şimdi ben bu telefona bir can vereceğim ve ekran kalitesini de görüntü olarak siz de gözünüzle görmeye çalışın. Şu kılıfını da takayım da ben telefonu her ne kadar çok satacak olsak da arkadaşlar kılıfsız kullanmayı kesinlikle hiçbirinize tavsiye etmiyorum. Kılıfını hemen takın. Ben de öyle yapacağım zaten. Şöyle. Bu arada kılıf yeni ve canlı olduğu için birazcık esnetilmeye ihtiyaç duyuyor. Arkadaşlar şimdi telefona bir can veriyoruz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Görmüş olduğunuz gibi telefonun arka tasarımı da bu şekilde. Bence güzel yalnız, onu söyleyeyim. Açılır açılmaz Xiaomi logosu bizi karşılıyor. Burada da Android yazıyor. Şöyle koyalım telefonu. Bu arada videoları görmüş olduğunuz gibi tek başıma çektiğim için eğer bir kusur olursa affola diyorum. Çünkü ister istemez diğer <laughs> telefonu çeken arkadaşlarım bir sürü ekipmanı, ekibi falan oluyor. Biz daha yeni başladık ama profesyonel bir şekilde büyüyeceğimizi düşünüyorum. Birazcık bekleyin diyor MIUI. Bu arada 13 ile geldi. Burada 12.5'da gelecek diyordu. Bizim telefonumuz 13 ile açıldı arkadaşlar. Xiaomi sürümü. Buradan devam diyelim. Türkçe diyelim. Devam diyelim. Türkiye devam. Bölge ayarlanıyor diyor. Telefonun arkası da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada iki tane tür soruyor. Klasiği mi istersin, uygulama çekmeceyi mi istersin diyor. Ben uygulama çekmecesini kullanmak istiyorum. Kurulum tamamlandı diyor ve uygulamalar yükleniyor diyor. Şu anda ilk başlangıç arkadaşlar. Bu arada görmüş olduğunuz gibi kamera burada. Ön kamerası küçücük nokta halinde. Yani o nokta halinde olması benim iPhone'umdaki gibi çentik olarak gözü rahatsız etmeyecek büyük ihtimalle. O yüzden benim hoşuma gitti yani, gitmedi değil. Arkadaşlar kurulum tamamlandı ve artık hazırsınız dedi. Görmüş olduğunuz gibi ana ekranımız geldi. Şimdi bakın. Telefonu şöyle bir elimize alalım. Bence telefonun ekranı açıkçası yeterince akıcı. Şunu anladım diyelim. Şimdi buradan yukarı çekince bizde uygulamalar açılacak. Böyle yapınca da böyle yanlara doğru gideceğiz. Şimdi sim kartımız yok. Telefonumuzun parlaklığı yarıdaymış. Tamamını açtım şöyle. Zaten tamamını açınca telefonun 120 Hz'liğini hissedeceğiz büyük ihtimalle. Bakalım 120 Hz'de miymiş telefon? Şuradan ekrana geliyoruz. Işık modu, yenileme hızı 60 Hz'de bile bu kadar akıcıysa 120'ye aldığımız zaman evet, telefonun daha da akıcı olduğunu hissedeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi telefonun bu şekilde. Arkadaşlar telefona ilk izlenim ve ilk bakışımız bu şekilde. Kutu açılımıdır, odur budur. Ama bundan sonraki videoda dışarı çıkacağız, fotoğraf çekeceğiz. PUBG oynayacağız, telefonu zorlayacağız, yükleyeceğiz, bir şeyler render alacağız. Bakalım 7000 liraya alınan bir telefon günümüzde bizi ne kadar götürür ve bize performans olarak ne kadar cevap veriyor? Bunların hepsine cevap bulmaya çalışacağız. Kutu içeriğimiz bu kadar. Bu videonun basit bir inceleme videosu olmadığını, sadece kutu açılımı videosu olduğunu tekrar hatırlatıyorum. İnceleme videoları gelecek ve takipte kalmayı lütfen unutmayın. Bir sorunuz varsa da aşağıda benimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.